Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bade. Bir pazar sabahıydı. Annemle yine tartışmıştık. O sorumsuzluğumdan, bense hayatımı zorlaştırdığından şikayetçiydim. Çatışma akşam yemeğinde alevlendi. Derin, bu notlarla ne yapmayı planlıyorsun? Sürekli telefon elinde. Bir kez kitap açtığını görmedim, dedi annem. Sesinde her zamanki otoriter tonu vardı. Bir gün yerime geçip beni anlamayı denesen belki yargılamazsın. Sen de benim bir günümü bilseydin bu kadar sorumsuz davranmazdın, diye karşılık verdi. Tartışma büyümeye meyilliydi ama sinirime yenik düşmemeye kararlıydım. Keşke bir süreliğine benim hayatımı yaşasaydın, o zaman beni yargılamazdın. Annem bunun üzerine karşılık verdi. Hayatımın bir gününün nasıl olduğunu bilseydin bu kadar sorumsuzca davranmazdın. Tartışma kızışıyordu ama ben öfkemi kaybetmemeye kararlıydım. Keşke bir gün yer değiştirsek ve birbirimizi anlamaya çalışsak, diye içimden geçirerek mutfaktan çıktım. Adımlarımı hızlandırarak uzaklaştım. Sabah annemin sesini duydum. Hadi bakalım tembel, okula gideceksin, kalk. Yorganın altında mırıldandım. Anne biraz daha uyuyayım, sen kahvaltıyı hazırlayana kadar kalkarım. Annem sinirle, hemen kalk, anca giyiniyorsun, saçlarını yapıyorsun diye çıkıştı. Başımdan yorganı çekerken göz göze geldik. O an fark ettim ki annem bendim, ben de annem. İkimiz birden aynı anda bağırdık. Bu olamaz. Mutfakta masanın başında oturuyorduk. İkimiz de ne yapacağımızı bilmez bir haldeydik. Annem gözleri endişeyle parlayarak, "Anne bu inanılmaz, şimdi ne yapacağız?" diye sordu. Sakin olalım, dedim derin bir nefes alarak. Bir yolu elbet vardır. Annem ellerini havaya kaldırdı. Bu olamaz. Bugün şirkette büyük bir toplantımız vardı. Ben de hızlıca cevap verdim. Bizim de bugün sınavımız var. Annem bir an düşündü, sonra kararlı bir şekilde konuştu. Tamam, bugünlük idare edeceğiz. Sen benim yerime geçeceksin, ben de senin. Toplantıda ne derlerse tamam de. Anlamadığın yerlerde kafanı salla yeter. Peki dedim tereddütle. Sen de okulda idare edeceksin. En yakın arkadaşın Buket'i zaten tanıyorsun. Bir şey olursa ondan yardım istersin. Anlaştık, dedi annem masadan kalkarken. İkimiz de içimizdeki panik ve heyecanı bastırmaya çalışıyorduk. Annemin anlattığına göre o gün okul koridorunda Buket ve Alev'i duvara yaslanmış konuşurken görmüş. Yanlarına gidince Buket ona, "Oo kanka nihayet geldin, yine geç kaldın ha?" demiş. Annem durumu çaktırmadan idare etmeye çalışarak otobüsü kaçırdım. Buket hemen, "Boş ver ya, ilk derse girmeyelim, takılırız biraz," demiş. Annem refleksle, "Nasıl derse girmeyeceğiz? Aileniz duyarsa ne der?" diye çıkışmış. Ama sonra bir an durup Derin olduğunu unutmuş ve "Yani şey, derse girsek daha iyi olmaz mı?" demiş. Buket şaşkın bir şekilde ona bakmış. "Derin iyi misin? Sen hep böyle oyun bozanlık yapıyorsun. Ne var yani bir derse girmesek?" O sırada Alev araya girip, "Zaten bu kız hiçbir zaman bizimle uyumlu olmadı ki. Hep ayrı bir havalarda," demiş alaycı bir gülüşle. Annem içindeki sinire rağmen sakin kalmaya çalışarak, "Hayır, derse giriyorum," demiş ve onları orada bırakıp sınıfa gitmiş. Toplantı odasında oturmuş önümdeki kağıda boş boş bakıyordum. Masanın etrafındaki herkes ciddiyetle notlar alıyor ya da konuşulanları tartışıyordu. Bense söylenenleri anlamaya çalışırken bir anda müdür bey bana döndü. "Evet Gözde Hanım," dedi yüzünde ciddi bir ifadeyle. "Satışları arttırmak için sizin fikirlerinizi alalım." Ne diyeceğimi bilmiyordum. Şey, belki yeni bir kampanya deneyebiliriz. Ya da indirimler yapabiliriz, dedim, sesim giderek kısılıyordu. Yöneticim kaşlarını kaldırarak belli belirsiz bir küçümsemeyle, "Yeni bir kampanya mı? Harika! Sanki daha önce hiç denenmemiş bir şey söylediniz," dedi. Sesi alaycıydı. Herkesin gözleri üzerimdeydi ve bu baskı altında kalbim hızla çarpmaya başladı. Yöneticim devam etti. "Gözde Hanım, bu hafta sonu bunun üzerinde detaylı bir çalışma yapın. Önümüzdeki ay satışlarda bir artış görmezsek sizinle tekrar çok ciddi bir şekilde konuşmamız gerekecek." Annemin anlattığına göre sınavdan sonra Buket ve Alev'le birlikte kantine gitmişler. Masaya oturur oturmaz Buket derin bir nefes alarak söylenmiş. "Of ya, bu sınavdan kesin kötü alacağım. Hafta sonu full oyun oynadım. Çalışmak aklıma bile gelmedi." Alev hemen destek çıkmış. "Aynen kanka, oyun oynarken zamanın nasıl geçtiğini anlamadım bile. Ama çok eğlenceliydi, değdi bence." Sonra ikisi de dönüp anneme, yani Derin'e bakmışlar. Buket, "Kanka sen de şu oyunu indir, bizimle oynarsın, çok eğleniyoruz," demiş. Annem bir an duraksamış ama hemen kendini toplayarak, "Bilmiyorum, derslere çalışmamız gerekmez mi?" diye cevap vermiş. Buket yüzünü buruşturup gözlerini devirmiş. "Öf Derin, zaten Instagram dışında hiçbir şeye katılmıyorsun. Ne var yani biraz bizimle oynasan?" Tam o sırada Alev araya girip alaycı bir şekilde, "Kanka oynayamaz, annesi ona kızar çünkü ders çalışması gerekiyormuş," demiş ve kahkahalar atmışlar. Annem o an fark etmiş ki bu kızlar Derin'i sürekli kendi istedikleri gibi davranmaya zorlamaya çalışıyormuş. Ama Derin'in tüm bu baskıya rağmen kendi doğrularının arkasında durmaya çalıştığını görüp ona hayranlık duymuş. O sırada annemin ofisteki odasındaydım. Masasında oturmuş önümdeki kağıtlara boş boş bakarken birden kapı açıldı. Müdürü elinde bir yığın dosyayla içeri girdi.
Gözde Hanım, bunların hafta sonuna kadar tamamlanmasını istiyorum, dedi. Sesi kararlı ve sertti. Donup kaldım. Sadece tabii efendim diyebildim. Müdür odadan çıkınca masadaki dosyalara baktım. İçimde büyüyen stres nefes almayı bile zorlaştırıyordu. Annem bunu nasıl her gün yapıyor diye düşünmekten kendimi alamadım. Tam o sırada telefon çaldı. Annemin telefonu. Ekranda ev sahibi yazıyordu. Telefonu titreyerek açtım. Gözde Hanım, yine kirayı geciktirdiniz, dedi sinirli bir tonla. Şaşkınlıkla en kısa sürede ödeyeceğim diyebildim. Lütfen Gözde Hanım, daha fazla bekleyemem. En kısa sürede ödemenizi bekliyorum, dedi ve telefonu kapattı. Hemen ardından telefon yine çaldı. Bu kez arayan bankaydı. Derin bir nefes alıp açtım. Gözde Hanım, bu ayki ihtiyaç kredisi ödemesini geciktirdiniz. Sicilinizin bozulmaması için lütfen üç gün içinde ödemenizi yapınız, dedi müşteri temsilcisi. Tamam, diyebildim. Başka hiçbir şey ekleyemedim. Telefonu kapatıp kafamı toparlamaya çalışırken annemin iş arkadaşı odaya girdi. Yüzümdeki hali görünce kaşlarını çattı. İyi misin Gözde? Diye sordu. Bankadan aradılar. Kredi ödemesiyle ilgili, dedim. Sesim kısık ve titrekti. Kadın bir anda sert bir tonda konuşmaya başladı. E ne bekliyorsun ki? Kızın ne istiyorsa alıyorsun. Telefon diyor, en son modelini alıyorsun. Tatil diyor, en lüks yerlere götürüyorsun. Şimdi de ödemelerde zorlanıyorsun. Bizimkinin babası çok katıdır. Der ki büyüsün, istediğini kendi parasıyla alır. Senin bu kadar fedakarlık yapmana gerek var mı? Sözleri içime ok gibi saplandı. Ne diyeceğimi bilemedim. Sadece yere bakabildim. Sonra tonu biraz yumuşadı. Bak, biz eşimle ikimiz çalışmamıza rağmen çocuğumuza zor bakıyoruz. Sen tek başına bu kadarını yapıyorsun. Gerçekten büyük bir iş başarıyorsun, dedi ve odadan çıktı. Arkasından bir süre kıpırdamadan oturdum. İçimde bir şey kırıldı sanki. Gözlerimden yaşlar süzülmeye başladı. O an annemin bana iyi bir hayat sunabilmek için neleri feda ettiğini, ne kadar ağır bir yük taşıdığını çok daha iyi anladım. Eve geldiğimde annemi mutfakta buldum. Masanın üzerinde çeşit çeşit yemekler vardı. Her şey özenle hazırlanmıştı. Beni görünce gülümseyerek, "Hoş geldin kızım." O an içimde biriken duygular patladı. Koşarak ona sarıldım ve gözyaşlarımı tutamadım. Anne, özür dilerim, dedim hıçkırarak. Senin beni ne zorluklarla büyüttüğünü, nelere katlandığını şimdi daha iyi anlıyorum. Çok özür dilerim. Bundan sonra her şey daha farklı olacak. Seni üzecek hiçbir şey yapmayacağım. Hatta Instagram bile kullanmayacağım. Annem kollarını sıkıca bana doladı ve onun da ağlamaya başladığını hissettim.
"Hayır kızım," dedi sesi titreyerek. "Sen zaten benim gurur duyduğum bir çocuksun. Arkadaşlarının baskısına boyun eğmeyen, güçlü ve akıllı bir kızsın. Ben seni hep yanlış anlamışım. Artık sana daha çok güveneceğim ve sana karşı daha saygılı olacağım. Çünkü sen kendi doğru kararlarını verebilecek kadar olgunsun." İkimiz de birbirimize sıkıca sarılmış, sessizce ağlıyorduk. O an aramızdaki tüm kırgınlıklar, yanlış anlaşılmalar bir bir eriyip gitmişti. Ancak tek bir sorun vardı. Ben annemdim, annem de bendim. Acaba bu durum ne kadar sürecekti? O gece öyle derin bir uykuya dalmışım ki sabah uyanmak aklımın ucundan bile geçmedi. Derken annemin sesiyle irkildim. "Anne, hadi kalk. Sabah oldu. Kahvaltıyı hazırlamamışsın. Okula geç kalacağım." Bir anda gözlerimi açıp etrafa bakındım. "Ne? Bir dakika. Hala annem ben miyim? Bense o mu?" diye bağırdım. Bu olamaz. Gözlerimden yaşlar akmaya başlarken hıçkırarak "Ben artık sen olmak istemiyorum. Sen olmak çok zor, çok yorucu." Annem başucumda durmuş bana bakıyordu. Gözlerini devirdi ve gülümseyerek "Derin, sakin ol. Ufak bir şaka yaptım," dedi. "Artık ben benim, sen de sensin." Bir an durup yüzüne baktım. Sonra ikimiz de aynı anda kahkahalarla gülmeye başladık. O an yaşadıklarımızın hayatımızı ve birbirimizi ne kadar değiştirdiğini hissettim. Artık ikimiz de birbirimizi daha iyi anlıyorduk. Belki de bu yaşadıklarımız ikimiz için de bir ders, hatta bir mucizeydi. Kim bilir?